Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde sizlerle birlikte harfleri canlandıralım animasyonu yapacağız. Gelin öncelikle animasyonumuzun bir örneğini inceleyelim. Animasyonu başlatmak için yeşil bayrağa tıklıyorum. Animasyonum başladı. Harflerimin bazılarının yukarıdan aşağı süzüldüğünü, bir tanesinin sağa sola hareket ettiğini, bir tanesinin de büyüyüp küçüldüğünü görüyorum. Arka planda da ses çalıyor. Gelin bu animasyonu birlikte kodlayalım. Scratch ana sayfasına geldikten sonra, hesabımıza giriş yaptıktan sonra oluştur butonuna tıklıyoruz. Proje sayfamız açılıyor. Şu an kedi karakteriyle herhangi bir işim yok. Onu siliyorum. Ve ilk iş olarak projeme bir sahne ekleyerek başlıyorum. Bir dekor seç menüsüne butonuna tıkladıktan sonra burada istediğiniz sahneyi seçebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben buradan parti dekorunu seçmek istiyorum. Dekorumu seçtikten sonra karakterlerimi eklemem lazım. Biz bu projede harfleri canlandıracağımız için karakter olarak harfleri seçeceğiz. Bunun için bir kukla seç butonuna tıkladım. Ve harfler sekmesi altından seçimimi yapacağım. İstediğiniz yazıyı yazabilirsiniz ama ben şu an ismimi yazıyorum. Evet, son karakterimi de seçtikten sonra sahnede harflerimi düzenleyeyim. Evet, kodlamaya başlayabiliriz. İlk önce E harfini kodlayarak başlayacağım ve karakterimin seçili olduğundan emin olmam gerekiyor. Evet, şu an E harfim seçili gördüğünüz gibi. Animasyonda ne oluyordu? E harfi yukarıdan aşağı doğru süzülerek iniyordu. Olaylar menüsüne geliyorum ve yeşil bayrağa tıklandığında kod bloğunu alıyorum öncelikle, çünkü animasyonumun yeşil bayrağa tıklandığında başlamasını ve ben programı durdurana kadar devam etmesini istiyorum. Daha sonra Karakterim hareket edecek değil mi? Yukarıdan aşağı doğru süzülecek ama bu konumda başlamasını istiyorum ben programa. O yüzden burada bırakıyorum harfimi. Daha sonra hareket sekmesi altındaki şu konuma git kod bloğu var. Bunu alıyorum. Yani diyorum ki yeşil bayrağı tıkladığımda E harfim bu konumda olsun. Bakıyorum şu an E harfim X'de eksi 106, Y'de 180. konumda. Burada da aynı sayılar yazıyor. O yüzden herhangi bir değişiklik yapmama gerek yok. Daha sonra ne yapacak? E harfim aşağı doğru süzülerek gelecek ve burada kalacak bu konumda. O zaman ikinci aşamada harfimi bu konuma getirip yine hareket sekmesi altındaki bir saniyede şu konuma git kod bloğumuz var. Bunu alıyoruz. Diyorum ki ben burada başladığın yolculuğa şu konumda devam et. Bakalım bu konumdaki x ekseninde 107, eksi 107, y ekseninde de eksi 53. konumda. Burada da aynı sayılar var. Bu aşamada tamam. Şimdi bir yeşil bayrağı tıklayıp bakalım ne yaptık. Biraz hızlı düşüyor aşağı doğru. Burada bir saniyede demiştik ya, bunu değiştirebiliriz. 2, 3 tamamen size kalmış. Ben 2 saniye yapıyorum. 2 saniyede aşağı doğru insin. Biraz daha, evet, daha yavaş oldu şu an. Daha sonra harfim ne yapıyordu? Renk değiştiriyordu. Buradan görünüm sekmesi altından renk etkisini 25 değiştir kod bloğum var. Bunu alıyorum. Bakalım. Aşağı doğru süzüldü. Ve rengi bir kere değişti. Ama ben animasyonun bitene kadar harfimin renk değiştirmesini istiyorum. Bunun için neye ihtiyacım var? Siz çok iyi biliyorsunuz. Kontrol sekmesi altındaki sürekli tekrarla kod bloğuna ihtiyacım var. Ben programı durdurana kadar ne yapacak harfim? Renk değiştirecek. O zaman renk etkisini değiştir kod bloğunu alıp sürekli tekrarla bloğunun içine yerleştiriyorum. Şimdi bakalım. Evet, rengi değiştiriyor ama çok hızlı hareket ediyor program. Bunu da yavaşlatabiliriz. Yine kontrol sekmesi altında bir saniye bekle kod bloğum var. Bunu alıyorum ve renk etkisini değiştir kod bloğundan sonraya ekliyorum. Bir saniye uzun gelebilir. Bunu arttırıp azaltabilirsiniz. Ben burada 0.5 olarak değiştirmek istiyorum bu bekleme süresini.
Bakalım. E harfim aşağı doğru süzüldü ve her yarım saniyede bir renk değiştirdi. Çok güzel. Evet, bu harfle işim bitti şu an. Animasyonda A harfinde de aynı olayların olduğunu görmüştüm ben. O da yukarıdan aşağı doğru süzülüyordu ve renk değiştiriyordu. Bu aynı işlemi yapacak bu harfler. O zaman ben A harfi için tekrar kod yazmayayım da E harfinin kodlarını ne yapayım? Kopyalayıp yapıştırabilirim. Onun için ne yapalım? Seçelim önce kod bloğumuzu. Daha sonra klavyeden CTRL C tuşuna basalım. Kopyalayalım. Daha sonra A harfimizi seçelim ve onun kod bölümüne CTRL V ile yapıştıralım. Fakat burada şöyle bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Çalıştırayım. Değişiklik nerede yapacağız onu görelim. Bakın A harfi ile E harfi şu an aynı konumdalar. O zaman benim ne yapmam lazım? Buradaki konum bilgilerini değiştirmem lazım A harfim için. O zaman A harfimi de başlangıç konumuna alıyorum. Şu an konum bilgileri değişti bakın. Bunları elinizle değiştirebilirsiniz. X de 106. konumda. Y de 167. konumda. Peki 2 saniye sonra nerede olsun? 2 saniye sonra da bu konumda olsun. Bunu da değiştirelim. X de 113, Y de eksi 50. Evet, şimdi bakalım. İkisi de yukarıdan aşağı doğru süzülüyor ve renk değiştiriyor. Yalnız şöyle bir değişiklik yapmak istiyorum yine. 0.5 saniye beklemesin de A harfimiz de 0.3 saniye beklesin. Yani aynı anda aynı renge bürünmesinler istiyorum. Bunu da 0.3 olarak değiştirdim. Bakalım tekrardan. Evet, çok güzel. O zaman devam edelim. S harfiyle. S harfi ne yapıyordu? Sağa sola doğru hareket ediyordu. O zaman olaylar sekmesinden tekrardan tıklandığında kod bloğunu alayım. Hareket sekmesine geleyim. Bakın burada 15 derece sağa dön ve 15 derece sola dön kod bloklarım var. Ben S harfim için bunları kullanacağım. Alalım. Ne yapıyordu? Sağ ve sola hareket ediyordu.
Çalıştıralım. S harfinde herhangi bir değişiklik görmüyorum. Neden? Çünkü program ard arda yapıyor bu dönme işlemini ve çok hızlı yaptığı için ben fark edemiyorum. O yüzden aralara bir bekleme süresi koymam lazım. Tekrar kontrol sekmesine geleyim. Burada yine bir saniye bekle kod bloğum var. Araya alalım. Sola döndükten sonra da bir saniye beklesin. Ve bu işlemi animasyon boyunca tekrarlasın istiyorum. Alamadık. Sürekli tekrarlasın. Çalıştıralım bakalım tekrar. Evet, şöyle bir durum oluşuyor. Eğer harfiniz başlangıçta dik bir konumda değilse o konumda başlıyor ve hoş bir görüntü olmuyor. O zaman biz şöyle yapalım. Tekrar hareket sekmesine gelelim. Burada 90 yönüne yönel kod bloğum var. En başa bunu alalım. Yani programın başladığı andan itibaren harfim dik bir şekilde başlasın dönmeye. Şimdi bir farka bakalım. Evet, harfim ne yaptı? Dik bir şekilde başladı ve dönüşünü ondan sonra devam ettirdi. Şimdi daha iyi bir görüntü oldu. Evet. Diğer harfimize geçelim. R harfimizde ne yapıyordu? Büyüyüp küçülüyordu ve renk değiştiriyordu. Tıklandığında diyoruz. Sürekli tekrarla. Neyi? Büyüyüp küçülmeyi. Görünüm sekmesine geliyorum. Burada boyutu 10 birim değiştir kod bloğumuz var. Bunu kullanacağız bu aşamada. Buradaki sayıyı değiştirebiliriz. Ben 5 olarak değiştirmek istiyorum. Boyutu 5 birim ne yapacak? Büyütecek. Daha sonra arada biraz bekleyecek. Yarım saniye beklesin. Bu sefer küçültsün. Yine aynı kod bloğunu alıyorum. Yalnız sayısını değiştiriyorum. Burada -5 yapıyorum ki tekrar aynı boyuta gelsin diye. Yine tekrar bir bekleme süresi ekliyorum.
Bunu da 0.5 olarak değiştiriyorum. Bir de ne yapıyordu harfim? Renk değiştiriyordu. Yine görünüm sekmesindeydi. O da ne diyorduk? Renk etkisini değiştir. Bunu da en başa alalım. Önce bir rengini değiştirsin. Daha sonra boyutunu değiştirsin. Evet, bakalım. Evet, şu an programım benim istediğim gibi. Harflerim yukarıdan aşağı süzülüyorlar, renk değiştiriyorlar, büyüyüp küçülüyorlar. Bir de ne yapacağız? Bu animasyonumuza ses ekleyeceğiz. Onu nasıl yapacağız bakalım. Durdurayım. Sesimin de programın başladıktan durdurulana kadar çalmasını istiyorum. Sesi istediğiniz yere kodlayabilirsiniz. İsterseniz herhangi bir karakterinize, isterseniz sahnenize. Hiç fark etmez. Yine olaylar sekmesinden tıklandığında kod bloğunu alıyorum. Daha sonra ses sekmesine geliyorum. Şu sesi bitene kadar çal kod bloğum var. Bunu alalım. Ama bunu bir kere çalar. Ben animasyonun boyunca devam etmesini istiyorum. O yüzden sürekli tekrarla kod bloğunu alayım. Ve bunu içine yerleştireyim. Burada ses tamamen size kalmış. Şöyle yapalım. Sesler sekmesine gelelim. Şu an pop sesi ekli burada. Ama ben istediğim sesi ekleyebilirim Scratch kütüphanesinden. Alt kısımda bir ses seç butonu var. Buna tıklıyorum. Buradan istediğiniz sesi seçebilirsiniz. Size kalmış ama animasyon boyunca devam edeceği için döngüler sekmesi altından herhangi bir ses seçebilirsiniz. Ben burada Dance Star sesini seçmiştim. Seçtiğiniz sesin üzerine bir kere tıklamanız yeterli. Bakın eklendi. Daha sonra kod kısmına gelip buradan pop sesi değil de sizin seçtiğiniz sesi seçmelisiniz. Evet. Sesimi de ekledim. Ne yapacak? Animasyon boyunca bu sesim çalacak. Şimdi sesi sizin de duymanızı istiyorum. Şunu çıkartayım. Evet, şimdi bakalım animasyonumuza.
Boyunca çalan bir ses de ekledim. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu şekildeydi. Şimdi ben projemi yaptım. Ne yapmam lazım? Kaydetmeyi unutmamam lazım. O zaman şöyle yapalım. Buradan projemizin ismini değiştirelim. Ne yapmıştık biz? Harfleri canlandırmıştık. Harfleri canlandır. İsmini değiştirdikten sonra dosya menüsünün altında şimdi kaydet butonu var. Buna tıklıyorum ve yaptığım tüm değişiklikleri kaydediyorum. Geçtiğimiz derste projelerinizi benimle paylaşmanızı istemiştim. Ama şöyle bir şeyi atlamıştık. Bakın burada herhangi bir paylaş butonu yok. Bunun gelebilmesi için ne yapmamız lazım? Şöyle yapalım. Hesap ayarları bölümünden, İnternet biraz yavaş şu an. Bakın diyor ki paylaşımı etkinleştirmek için posta adresinizi onaylayın. Yani bizim projelerimizi paylaşabilmemiz için e-posta adresimizi onaylamamız gerekiyor. Onu nereden yapacağız? Buradan e-posta bölümüne geliyorum. Ve diyor ki paylaşmak ve yorum yapmak istiyorsan sana gönderdiğimiz e-postadaki linke tıkla. Yani siz hesabınızı açtıktan sonra sizin e-postanıza bir mail geliyor Scratch hesabınızı onaylamanız için. Bunu onaylamazsanız yaptığınız projeleri diğer kişilerle paylaşamıyorsunuz. Onu nasıl yapacağız? Hemen bakalım. Mailimize giriş yapalım öncelikle. Scratch tarafından gelen maili açıyoruz. Diyor ki Scratch hesabını onayla diyor. Şu mavi butona tıkladıktan sonra Scratch hesabımız onaylanmış olacak. Evet, hesabımız onaylandı. Şimdi şu kısımda Kendiminkiler adlı bir klasör var. Yani sizin daha önce yaptığınız projelerin yer aldığı. Ona tıklayalım.
Evet, biraz önce yaptığımız harfleri canlandır animasyonumuz burada. İçine bak diyerek projenizi açabilirsiniz. Şimdi bakın, hesabımızı onayladığımız için paylaş butonumuz geldi. Buna tıklayarak projemizi Scratch hesabı olan diğer kişilerle paylaşabiliriz. Onların da görmesini, projemize katkı sağlamasını sağlayabiliriz. Projeni paylaştığın için tebrikler. Artık diğerleri projeni deneyebilir, yorumlayabilir ve katkı yapabilirler demiş. Şu an projemiz paylaşıma açık. Burada yönergeler kısmı var. Projenin nasıl kullanılacağını anlat diyor. Biz ne yaptık burada? Harfleri canlandırdık. Yeşil bayrağı tıkla ve yazalım. Alt kısımda notlar ve takdirler bölümü var. Burada bu projeyi nasıl yaptın? Diğer insanların fikirlerini kullandın mı? Onlara buradan teşekkür et diyor. Eğer projenizde herhangi bir kaynaktan yararlandıysanız onları da bu kısımda yazabilirsiniz. Şimdi diyelim ki projenizi yaptınız ve bana göndermek istiyorsunuz. Bunun için projeyi oluşturdunuz, kaydettiniz ve paylaş butonuna tıkladınız. Bunlar önemli. Daha sonra isterseniz buradaki linki kopyalayıp gönderebilirsiniz. İsterseniz burada da bir linki kopyala butonu var. Buna da tıklayabilirsiniz. Linki kopyala dediğiniz zaman linkimiz kopyalandı şu an. Mailimize geliyoruz. Yeni bir mail oluştur butonuna tıklıyoruz. Evet, kime göndereceksek onun mail adresini yazıyoruz. Daha sonra biraz önce kopyalamış olduğumuz linki sağ tuş yapıştır diyoruz ve gönder tuşuna basıyoruz. Bu kadar basit ve kolay.
Evet çocuklar, dersimiz bu kadardı. Bir de şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Bazılarınız öğretmenim benim bilgisayarım yok, ben bu projeleri nasıl oluşturacağım diye soruyorsunuz. Cep telefonundan da çok rahat bir şekilde Scratch projeleri oluşturabilirsiniz çocuklar. Yani cep telefonuyla nasıl proje yaptığımı da videonun sonuna koyarım. Bu şekilde beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.